Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber sayı problemlerine, denklem çözme problemlerine bir göz atacağız. Hadi başlayalım. İki sayının toplamı dediğinde yapman gereken şey iki tane değişken belirlemen. Bunlar x, y olabilir, a, b olabilir, fark etmez. Yani x artı y şeklinde. İki sayının farkı dedi mesela a eksi b şeklinde. İki sayının çarpımı dedi m çarpı n şeklinde. İki sayının oranı dedi x bölü y şeklinde gösterilebilir. İki sayının toplamının karesi derse x ile y'yi toplayıp sonra bunların karesini alacağız. Ama iki sayının kareleri toplamı derse tek tek karelerini alıp toplayacağız. Tamam, şimdi burada ise bir sayının beş fazlası demiş. Bu bir sayımız m olabilir örneğin. Buna ne ekleriz? beş ekleriz. Bir sayının yedi eksiği dediğinde ise örneğin n eksi yedi şeklinde bir cebirsel ifade kurabiliriz. Bir sayının iki katının beş eksiği dediğinde sayıyı iki ile çarpacağız. Daha sonra bundan beş çıkaracağız. Ama bir sayının beş eksiğinin iki katı dediğinde ilk önce beşi çıkarıp daha sonra bununla ikiyi çarpmalıyız. Burada ise ne demiş? Bir sayının yedi fazlasının üç katı demiş. Yani ilk önce yedi fazlasını ekleyip daha sonra tamamını üç ile çarpmalıyız. Bu üçü ister buradan çarpın, ister sol taraftan çarpın, bir şey değişmeyecek. Burada ise şurada yer bırakmamışım, alta yazayım. Bir sayının yarısının üç eksi, yarısının üç eksi demek ne demek? İlk önce sayıyı ikiye böleceğim ve bundan üç çıkaracağım anlamına gelir. Ama buraya baktığımızda bir sayının üç eksiğinin yarısı deyince bir sayıdan üçü çıkarırım ve bunu ikiye bölerim. Tamam mı? Tamamını ikiye bölerim. Bir sayının bir fazlasının üçte biri dediğinde ise yine bir fazlasını alırım. Daha sonra bunun üçte birini alırım. Üçte birini nedir? Bunu üçe böldüğümde elde ettiğim sayıdır. Evet, şimdi problemlere geçecek olursak neler demiş burada bize? Toplamları yirmi dört olan iki sayıdan biri diğerinin iki katından altı fazladır. Buna göre bu sayıları bulalım demiş. İki bilinmeyeni çözebilirsin ama bir bilinmeyen çözmek her zaman senin için daha kolay olur. Mesela işte bir birinci sayı var, bir de ikinci sayı var. İşte toplamları x artı y eşittir yirmi dört şeklinde yapabilirsin. Ya da buna x dersin, buna yirmi dört eksi x dersin. Ya da biri diğerinin iki katından altı fazlaysa buna x dersen buna iki x artı altı dersin. E toplamları yirmi dört olduğu için şu şekilde yapabilirsin. Tabii ki hepsi doğru sonucu verir ama bence en kolayı bu olur.
Buradan üç x eşittir eksi altı diye geçecektir karşıya. üç x on sekiz çıktı, x altı çıktı. Şimdi demek ki bir tanesi altıymış, diğeri de bunun iki katından altı fazlaymış ya da yirmi dört toplamları değil miydi o? altıyı yirmi dörtten çıkararak da bulabiliriz diğerini. Burada ise bir sayının üçte birinden iki katının bir fazlası çıkarıldığında sayı üç katının on üç fazlasına eşit oluyor. Hadi bakalım. Şimdi bir sayının üçte biri nedir? Bunu üçe böldüğüm halidir. Üçte birinden iki katının bir fazlası çıkarıldığında sayı üç katının on üç fazlasına eşit oluyormuş. Bakın bunları yapacağız. İlk önce benden size tavsiye, paydaları eşitleyin ve paydaları yok edin. Yani payda üç ya, her yeri üç yaparsam, üç ile genişletirsem üçü yazmak zorunda kalmam. Burayı üç ile çarpalım. altı x artı üç olsun. Karşı tarafı üç ile çarpalım. dokuz x artı otuz dokuz olsun mesela. Şimdi eksiyi dağıtırsam x eksi altı x eksi üç eşittir dokuz x artı otuz dokuz oldu. Buradan bir düzenleyelim. Burası eksi beş x eksi üç. Buradan dokuz x artı otuz dokuz geldi. Bunu bu tarafa atalım, bunu karşıya atalım. dokuzun yanına beş x artı diye geçeceği için burası on dört x oluyor. Bu buraya geçtiğinde de ise eksi kırk iki oluyor. Her yeri on dörde bölersek üç katı mı? Evet, üç katı. Yani x'imizi eksi üç olarak buluyoruz. Tabii ki hep bir sayının yok toplamları gibi değil de bunu hayata da e, taşıyabilir denklemleri biliyorsunuz. Yani mesela buradaki soru diyor ki bize, bunlar paylaştırma sorularıdır arkadaşlar. Bakın bunları bu şekilde ayırabilirsin. İşte paylaştırma sorularımız var. İşte merdiven sorularımız var. Ee, ne bileyim bu şekilde işte para soruları vesaire. Bunları gruplandırarak nasıl çözüldüğünü öğrenebilirsin. Mesela bu paylaştırma sorusu. Ee, bir tahta parçası on eş parçaya bölünüyor. Eğer on iki eş parçaya bölünseydi her bir parçanın uzunluğu altı santim daha kısa olacaktı. Buna göre bu parçanın uzunluğu kaç santimetredir dediğinde şu şekilde yapacağız. Şimdi ilk önce on eş parçaya bölünüyormuş ve her parçanın uzunluğu x olsun. Tamam mı? Bu bizim parça uzunluğumuz. on tane ise bu x'ten tamamen, pardon on parçaysa bu x'ten on x bizim tahtamızın tamamını verecektir. Eğer on iki parçaya bölünseydi bu x uzunlukları altı santim daha kısa olacaktı. Yani bundan kaç tane olacak şimdi? on iki tane olacak. Bu da tahtanın tamamını verecek. Yani bunlar birbirlerine eşit. Burası on x eşittir. on iki dağıtalım. on iki x eksi yetmiş iki oldu. Bunu bu tarafa alırsam eksi iki x eşittir eksi yetmiş iki oldu. Bölersek otuz altı. Şimdi bu otuz altı santimetre bizim ilk baştaki parçamızın uzunluğu. Bana bunu sormuyor. Bana tahtanın uzunluğunu soruyor. on x demiştik buna. O zaman üç yüz altmış santimetre olacak tahtamızın uzunluğu. Diğeri de yine bir paylaştırma sorusudur. Yani cevizleri mesela arkadaşlara paylaştırıyoruz.
Bir miktar ceviz sekiz arkadaş arasında eşit olarak paylaştırılıyor fakat üç kişi kendilerine düşen cevizleri diğerlerine pay ediyor. Şimdi şöyle yapalım. İlk başta sekiz kişiye paylaştırılırken her biri x adet alsın. Toplam ceviz miktarımız sekiz x olsun. üç kişi kendilerine düşen almazsa beş kişi kalır geriye. Buna göre ceviz alan kişiler başlangıca göre altı ceviz daha fazla aldı. Yani önceden x almışlardı. Şimdi altı tane daha fazla aldılar. Bunu kaç kişi aldı? beş kişi aldı. Bu da bize ceviz sayısını verir. O halde ceviz sayısında bir değişme olmadığı için bunları birbirlerine eşitleyebiliriz. sekiz x eşittir. beşi dağıtırsam beş x artı otuz oldu. Bunu eksi alırsam üç x eşittir otuz oldu. Her yeri üçe bölersem x'i on bulurum. Yani başlangıçta her biri onar ceviz almış. sekiz öğrenci vardı. seksen tane ceviz varmış başlangıçta. Aslında bu da bir paylaştırma sorusudur. Yani öğrencileri sıralara paylaştırıyoruz ama çok klasik bir sorudur. Nasıl çözüldüğüne dikkat edin. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa altı öğrenci ayakta kalıyor. Eğer üçerli otururlarsa bir sıra boş, bir sırada da bir kişi oturuyor demiş bize. Hadi bakalım şimdi. Böyle durumlarda sıra sayısına x diyeceksiniz, tamam mı? Şimdi öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa iki x öğrenci oturur. altı tane ayakta kaldı. Bunlar sınıf mevcudunu verecektir. Eğer üçerli otururlarsa bir sıra boş, bir sırada da bir kişi oturuyor ya. Yani ne yapıyoruz? üç ile çarpacağım sıra sayısından iki çıkarıyoruz. Yani x tane sıramız vardı. Birinde ne var? Boş. Birinde de bir kişi oturuyor. Yani toplamda iki kişi. Bu iki kişiyi ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Geri kalanını üç ile çarpıyorum. Fakat birinde bir kişi oturuyordu. Bunu daha sonradan da ekliyorum. E bu da bize sınıf mevcudunu verdi. O zaman bunlar birbirlerine eşit. Denklem çözeceğiz şu şekilde. Evet, yeni nesil sorular arkadaşlar karşımıza çok çıkacak ama bunları bilmeden onları çözmemizin imkanı yok. İlk önce bunları çalışacağız. Daha sonra bol bol yeni nesil çözeceğiz. Burası üç x eksi beş oldu. Bunu buraya alırsam x olur. Bunu buraya alırsam on bir olur. Yani on bir tane sıra var fakat sıra sormuyor. İster buradaki mevcudu ister buradaki mevcuda bu on biri yazarak sınıf mevcudunu bulabiliriz. Şu daha kolay gibi. yirmi iki artı altıdan yirmi sekiz adet öğrenci varmış burada. Bu ikilemli sorular, yani üç kişilik ve beş kişilik toplam masa varmış, işte yirmi tane. Bunun gibi ya da elli kuruşluklar, bir liralıklar, yirmi beş kuruşluklar, elli kuruşluklar, üç kişilik banklar, iki kişilik banklar, iki yataklı odalar, beş yataklı odalar gibi ikilemli sorularda da bakın şu şekilde davranacağız. Şimdi üç kişilik ve beş kişilik toplam yirmi masa var. Bana neyi soruyor? beş kişilik. O halde ben buna x desem buna yirmi eksi x düşecektir. Tamam mı? Şimdi toplamda yirmi masa olduğu için. Bu lokantanın kapasitesi ise doksan kişiymiş.
O halde bundan kaç tanesi beş kişiliktir bu masalardan diye soruyor. Şimdi düşünün. yirmi eksi x tane masa üç kişilik. Buna üçer kişi oturursa burada üç çarpı yirmi eksi x kişi ağırlanabilir. X tane masa beş kişilikse buna da beşer kişi oturursa burada beş x kişi ağırlanabilir ve toplamda doksan kişilik bir kapasite varmış şeklinde çözeceğiz bu tarz soruları. Dağıtıyorum. Burası yirmi eksi üç x oldu. Artı beş x de yanında eşittir doksanmış. Atalım. Burası iki x kaldı. Karşısı otuz oldu. X on beş oldu. Yani bu yirmi masanın on beşi beş kişilik masaymış diyebiliriz. Burada da biraz önceki gibi, yani masa sayısındaki gibi ikilemli var. Mesela ne diyor burada? yirmi kişilik bir sınıftaki öğrenciler paralarını birleştirerek top almak istiyorlar. Bu öğrencilerden bir kısmı elli kuruşluk, bir kısmı bir liralık. Yani yine bir ikilemli işlem var. üç kişilik masa, beş kişilik masa, işte bir lira elli kuruş, işte ne bileyim üç kişilik yataklar, yedi kişilik yataklar gibi ikilemli sorularda hep bu şekilde davranacağız. Şimdi bir elli kuruş veren öğrenciler varmış, bir de bir T L veren öğrenciler varmış. Bu top on iki lira olduğuna göre kaç öğrenci bir lira katmıştır diyor bize. Şimdi bana neyi soruyor? bir lira katanı. Ben buna x dersem toplamda yirmi öğrenci olduğu için buna yirmi eksi x diyeceğim. Fakat biri kuruş biri T L olmaz. Kuruşu T L'ye çevirirsem ondalık sayılarla işlem yapmam gerekeceği için T L'yi kuruşa çevirelim ve buna bir T L yerine yüz kuruş diyelim. Şimdi toplamda on iki lira, yani yine on iki değil de bin iki yüz kuruş diyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz bakın. Bununla bunu çarpıyoruz. Yani elli parantezinde yirmi eksi x diyoruz. Bununla da bunu çarpıyoruz. yüz x diyoruz. Bu bize neyi veriyor? Topun parasını, yani bin iki yüz kuruşu veriyor. Dağıtalım. Burası bin yapar değil mi? Eksi elli x artı yüz x de burada. Burası da bin iki yüz oldu. Burası elli x eşittir iki yüz kalır bu buraya eksi geçerse. Her yeri elliye bölersek x'i dört buluruz. Yani bu öğrencilerin arasından sadece dört kişi yüz kuruş, yani bir T L vermiştir diyebiliriz. Evet, merdiven soruları mesela yine çok klasik bir soru tipidir. Nasıl çözüldüğünü bilelim ki buna benzer sorular sorulduğunda yeni nesil tarzı da olsa yaparken kolaylık sağlasın bize. Ne demiş? Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkan Ali üçer üçer iniyor. Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından altı fazlaysa bu merdiven kaç basamaklıdır diyor. Bu tarz soruları da basamak sayısına x dersen şu şekilde düşüneceksin. X basamaklı bir merdiveni ikişer ikişer çıkan Ali x bölü iki adım atar. Üçer üçer inen Ali ise x bölü üç adım atar. Çıkarken attığı adım, inerken attığı adım. Ne kadarmış aradaki fark? beşmiş. Tamam, şimdi payda eşitle. Yani buradan gerisini bunu üç ile, bunu iki ile, bunu altı ile genişleterek yaparsan x'i ne bulursun? altı bulursun.
Yani paydayı eşitlersen bunu üç ile bunu iki ile x eşittir altı çarpı beşten x'i ne bulursun? otuz bulursun. Gelelim buraya. Bir bilet kuyruğunda Osman sondan beşinci, baştan ise onuncu kişidir. Buna göre bu kuyrukta kaç kişi vardır deyince mesela buraya baş, baş diyelim, buraya son diyelim. Ee, Osman sondan beşinci, yani sondan beşinciymiş. Baştan ise onuncuymuş değil mi? Şimdi e, Osman'la beraber başta on kişi, Osman'la beraber sonda beş kişi var. Toplarsak on beş kişi oldu bu kuyrukta. Fakat Osman'ı hem başta hem sonda iki defa saydım. O halde Osman'ın bir tanesini çıkarırsam geriye on dört kişi kalır ve bu da kuyruktaki kişi sayısını verir. Bu sorudan önce yine bunu yapmak istiyorum. Bu da yine bir bilet kuyruğuyla ilgili, biraz öncekine bağlı olsun diye. Şimdi bir bilet kuyruğunda Aslı baştan onuncu, Kerem sondan yedincidir. Aralarında beş kişi bulunduğuna göre bu sırada en az ve en çok kaç kişi bulunabilir bulalım demiş. Şimdi buraya yine başlangıç, burada yine son diyelim. Aslı baştan onuncu. Şu şekilde. Kerem sondan yedinci. Bu Aslı. Bu da Kerem olsun. Bu da yedinci. Aralarında ise bir, iki, üç, dört, beş kişi varsa şöyle yaparsın. Baştan onuncu artı aralarındaki beş kişi ve Kerem'le beraber sondan yedinci. Buranın toplamı da bize yirmi iki kişiyi verir. Bu en çoktur. Tamam. En az olması için şu şekilde demen lazım. Aslı on, baştan onuncu, Kerem ise sondan yedinci. Tamam. Ve aralarında kaç kişi var? beş kişi var. Bunu yaparken de şöyle yapacaksın. Baştan Aslı'yı, Kerem'i ve aralarındaki beş kişiyi de birlikte olmak üzere on kişi var. Sondan Aslı, Kerem ve aralarında beş kişi olmak üzere kaç kişi var? yedi kişi var diyeceksin. Bunları toplayacaksın. Fakat burada kimleri saydın? Aslı'yı, Kerem'i ve aradaki beş kişiyi iki defa saydın. O halde bu on yediden neyi çıkaracaksın? Bu yedi kişiyi çıkaracaksın ve toplamda on kişi varmış demek ki burada diyeceksin en az olarak. Diğer soruda ise yirmi soruluk bir sınavda dört yanlış bir doğruyu silmektir. Bu sınavda boş bırakmayan Serra on net yapmıştır. Buna göre kaç yanlışı vardır diye soruyor. O halde şimdi doğrularımız var, yanlışlarımız var. Şimdi ne yapıyoruz? Yanlışlar x olsun. Tamam, x olsun. Boş bırakmıyor. yirmi eksi x de doğrudur. dört yanlış bir doğruyu siliyorsa yirmi eksi x'ten neyi çıkaracağım? X bölü dört, yani bunun dörtte birini çıkaracağım. Bu da bana neti verecek. Bu net neymiş? onmuş. Hemen payda eşitleyelim. Her yeri dört ile çarpalım. Mesela burası seksen eksi dört x eksi x eşittir kırk olsun. Her yeri dört ile çarptık. Bu hariç, çünkü onun paydası zaten dört. Buradan kırkı bu tarafa alırsam kırk kalır. Bunları karşıya atarsam beş x olur. X'i de ne bulurum? sekiz. Demek ki sekiz tane yanlışı varmış Serra'nın diyebiliriz.
Buradaki soruda her defasında dört adım ileri bir adım geri ilerleyen bir robot en az kaç adım atarsa başlangıç noktasından otuz adım uzaklaşmış olur diyor ya. Bak şimdi dört adım ileri gidiyor, bir adım geri geliyor ve toplamda aslında her bu grupta üç adım ilerlemiş oluyor. Öyle değil mi? Şimdi başlangıçtan otuz adım ilerleyebilmesi için üç adım üç adım sanki hani on defa bunu yapmış gibi düşünebilirsiniz. Ama bana en az dediği için on defayı değil de dokuz defayı bir inceleyelim. Yani dokuz defa şu işlemi yapmış olsa dokuz ile üçü çarparım ve yirmi yedi adım ilerlemiş olur. Şimdi burası yirmi yedi adım olsun. Hop ilerledim. otuz adım için ilerleyeceğim ya bak. dört adım ileri gidiyor, sonra bir adım geri geliyor ya. Şimdi burada üç adım kaldı otuz adım için. O halde üç adım ileriye atarım. Dördüncüyü atıp geri gelmeme gerek kalmadan otuzuncuyu halletmiş olurum. En az dediği için tabii ki. Yani yirmi yedi adım bir gidecek, bir de üç adım da ileri attığımız zaman otuz tamamladığından dolayı değil mi? Bu şekilde yapacağız. Şimdi o halde şöyle yapıyoruz bunda. dokuz defa bu işlemi yapıyor. Bu işlemi dört ileri bir geri beş defa, yani beş adım atarak yapıyor. O halde beş çarpı dokuz diyoruz. Çarptığımız zaman burası ne oluyor? kırk beş. E, üç de ileri gittik. Artı üç adım da buradan kırk sekiz adımlı bu işlemi tamamlamış olacak. Buradaki sorumuz ise otuz kişinin çalıştığı bir kurumda erkek bir çalışanın bayan arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından beş eksiktir. Buna göre kaç tane bayan çalışan vardır demiş şimdi. Bayanlar var, erkekler var demek ki. Bayan sayısını soruyor ve otuz kişi çalışıyorsa otuz eksi x de erkeklerdir diyebiliriz. Hadi devamı tekrar okuyalım. Diyor ki bir kurumda erkek çalışanın bayan arkadaşlarının sayısı x'tir. Erkek arkadaşlarının sayısı ise buradan bir kişiyi çıkaracağım. Sonuçta erkek olduğu için bu kişi arkadaşlarını saydığım için kendini saymayacağım ve buraya yirmi dokuz eksi x diyeceğim. Bayan arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından beş eksiktir. Yani eksiktir. Bunun beş eksiği neye eşit olacakmış? Bayanlara eşit olacakmış. Yani iki x eşittir yirmi dört geldi. X de on iki geldi. Yani on iki kişisi bayanmış bu çalışanların.